Ve izzet aslında şu manaya da gelir. İnsan nefsine tabi olduğunda maddi gücün peşinde koşar. Maddi güç insana maddiyat noktasında izzet verir. Fakat maddiyatta izzet peşinde koşmak münafıklık sıfatıdır. Kur'an'da bu çok vurgulanır. Asıl iş manevi alemin azizlerinden, azimlerinden ve kebirlerinden olmaktır. Ki bu velayetin üç mertebesidir aslında bu. Velayeti suğra dediğimiz zikir ehlinin aslında velayetinin üç mertebesi Cenab-ı Hakk'ın izzetine, azametine ve kibriyasının tecellilerine mazhar olacak şekilde kudret-i ilahinin feyizlerine mazhariyetinin mertebelerini anlatır. Ki Geylani Hazretleri bu manada Cilaul Hatır kitabında Cenab-ı Hakk'ın azim kullarından bahseder. Azamete mazhar olan kullarından. Ve burada şunu anlıyoruz. Hayatında takvayı ve azimeti tercih eden kişiler, ruhsatları terk eden kişiler Cenab-ı Hakk'ın aslında bu manada azamet tecellilerine mazhar olacak derecede feyiz sahibi, kalbi manada külliyet noktasına ilerleyen hakiki kulları ve evliyalarıdır diye de olayı ele alabilir ve bakabiliriz. Görebiliyoruz. Ve bu kişi de bu şekilde hayatını geçirip Allah'ın dostu olarak ölenler için ölüm şerefli bir ölümdür. Hatta ehli dünyanın, dünyada izzeti arayan insanların kaçtıkları ölümü onlar severek kabul ederler. Mevlana Hazretleri'nde olduğu gibi ölümü bir vuslat olarak, bir visal olarak, sermedi maşuku bakiye kavuşma olarak aslında görüp bu şekilde hissediyorlar ve ölmekte mutlular aslında. Keşke ölsek diye Cenab-ı Hakk'ı bu manada dualarda bulunmuşlar. Bu şekilde yalvarmışlar. Fakat sahabelerden de bir tanesi İmran bin Husayn'dı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Artık yaşlandığı zaman Ya Rabbi diyor artık ben ölmek istiyorum diye dua ediyormuş. Yanına bir kişi geliyor, diyor ki o şekilde dua etme diyor. Şöyle dua et diyor. Ya Rabbi ölümüm diyor hayırlıysa hakkımda, yani diyor ahiretim diyor dünyadan daha hayırlı olacaksa ölmem diyor. Bana diyor beni öldür diyor. Fakat diyor yaşamam diyor daha hayırlıysa yaşattır diye söyle diyor. Soruyor siz kimsiniz diye, yani soruyor sizi tanımıyorum diye söyleyince ben diyor Allah'ın diyor sana gönderdiği bir meleğim diyor. İsmim diyor Ribail diye söylüyor. Ki İmran bin Husayn radıyallahu anh'ın meleklerle görüştüğü, onlara tokalaştığı rivayetler arasında geçiyor.